Ainulindalë, Ainur'un müziği. Eru vardı, tek olan. Ilúvatar derlerdi adına Arda'da. Ve o önce Ainur'u yaptı, kutsal olanları, bunlar zihninin evlatları idiler. Ve sair hiçbir şey yaratılmadan evvel onunla birlikteydiler. Ve konuştu onlarla, ezgiler sundu ve onlar önünde şarkılar söylediler. Ve o memnun oldu. Lakin uzunca bir müddet her biri bir başına söyledi şarkısını ya da birkaçı birlikte belki, kulak verip dinlerken diğerleri. Her biri sadece Ilúvatar'ın zihninin geldikleri parçasına vakıf oldular ve kardeşlerini anlarken olgunlaştılar, lakin yavaşça. Her halükarda dinledikçe derinleşti kavilleri ve yükseldiler uyum ve ahenkte. Gelip çatınca vakti, çağırdı Ilúvatar, Ainur'un hepsini ve o vakte dek bahşettiklerinden de, ulu ve harikulade ahvali sererek gözlerinin önüne muazzam bir ezgi duyurdu dinleyenlere. İlk tınının ihtişamı ve sonuncunun şaşası büyüledi Ainur'u. Öyle ki secde ettiler Ilúvatar'ın önünde ve kala kaldılar asude. Ve buyurdu Ilúvatar onlara: Sunduğum bu ezgiden sizler şimdi ahenk içinde bir ulu müzik yaratacaksınız. Ve sizi ölümsüz alevle yakıp tutuşturduğum için her biriniz ezgiyi kudretince efkar ve maharetle bezeyip zenginleştirecek, eğer vakıfsa. Lakin ben durup dinleyeceğim ve kıvançlanacağım, ulu güzellik sizlerle şarkının içinden uyandıkça ve sesleri Ainur'un arplar ve utlar ve kavallar ve davullar ve yaylılar ve orglar misali, bir ağızdan şarkı söyleyen hadsiz hesapsız bir koro misali, biçimlendirip Ilúvatar'ın ezgisini bir ulu musikiye dönüştürdü. Ve bir ses yükseldi, ahenk içinde örüldü, nihayetsiz salınan ezgiler içinden yükseldi de delip geçti fani kulakları, ulaştı derinlere ve zirvelere, Ilúvatar'ın diyarındaki her bir haneye, öyle ki taştı duvarlardan yayıldı hiçliğe ve hiçlik kalmadı. O vakitten beridir asla terennüm etmedi bu emsalde bir müzik. Derler ki, Ilúvatar'ın huzurunda, günlerin sonundan da sonra bir zamanda Ainur'un ve Ilúvatar'ın çocuklarının korosu yapacaklardır, daha da görkemlisini. Ardından Ilúvatar ezgileri çalınacak, eksiksiz, noksansız ve seslendirildikleri an varlıka bürünüş anları olacak ve her biri varacak sırrına kendince onun niyetinin ve her biri kavrayacak diğerini ve Ilúvatar ziyadesiyle hoşnut bir biçimde gizli ateşi koyacak zihinlerine.
Lakin şimdi oturmuş kulak kabartıyordu Ilúvatar, musikinin ne bir kusuru ne hatası olmadığı için evla görünüyordu ona. Salındıkça fakat ezgi can evine işliyordu Melkor'un. İşleyip de karmakarışık ediyordu dimağındaki meseleleri. Bu meseleler ahengi tutturamıyordu ezgisiyle Ilúvatar'ın. Burada işte kendisi icrasının kudretini ve görkemini daha da arttırmanın peşine düştü. Ainur arasında Melkor'a bahşedildi en yüce kudret ve bilgi hünerleri. Üstelik tüm kardeşlerinin yeteneklerinden bir pay sunuldu kendisine. Ekseriyetle çıkıp gezerdi bir başına, arayarak ölümsüz alevi hiçliklerde. Var olmuşları kendi kudretine getirme arzuları büyüyüp kızgınlaştıkça Ilúvatar hiçliğe aldırmıyormuş gibi geliyordu ona ve sabrı kalmamıştı boşluğa. Ama bulamadı ateşi. O ki Ilúvatar'ladır. Lakin kalınca bir başına kendiyle ilgili düşüncelere daldı. Kardeşlerinin aksine. Bu düşüncelerin bazıları örüyordu müziğini. Bir patırtı kopuyordu o saat. Şarkıları söyleyenlerin çoğu karamsarlığa sürükleyiveriyordu onu. Diğerlerinin düşünceleri karma karışıktı ve müzikleri bocalar gibiydi. Fakat bazıları da vardı ki, müziklerini ilk tasarladıkları şekil yerine onunkine göre akort etmeye başladılar. Ve öyle bir başını alıp gitti ki, Melkor'un yarattığı bu ihtilaf, evvel zamanda kulağa hoş gelen müzik kaybolup gitti, azgın bir sesler denizinde. Lakin bekledi ve kulak verdi Ilúvatar. Ta ki tahtının üzerine azgın bir fırtına misali, dindirilmez nihayetsiz bir gazapla birbirinin üzerine yürüyen karanlık sular cenk edercesine çörekleninceye dek. Derken doğruldu yerinden Ilúvatar ve Ainur onun gülümsediğini gördü ve kaldırdı sol elini yukarı ve yükseldi yepyeni bir ezgi, andıran eskisini bir yandan ve bambaşka olan ondan ve kudreti kavrayıp toparladı yeniden bu ezgi, yeni bir güzelliğe büründü. Fakat Melkor'un patırtısı yükseldi yeniden baş kaldırarak bu yeni ezgiye ve eskisinden de şiddetli bir savaş koptu sesler arasında, ta ki Ainur'un büyük bir kısmı derin bir yılgınlıkla kesene kadar şarkılarını orta yerinde. Melkor'un hakimiyetini duyuruyordu bu sessizlik. Doğruldu yeniden Ilúvatar, kaskatı kesildi yüzü, bu kez sağ eli kalktı havaya ve işte o karmaşanın orta yerinden yükseldi üçüncü ezgi, bambaşkaydı bu seferki, hepsinden başka. Yumuşacık ve sıcacıktı çünkü başta zarif seslerin incecik ezgiler içinde çağıldaması misali söndürülemezdi. Lakin kıvılcımı toplayıverdi kudreti ve hikmeti özüne doğru. Nihayet iki ayrı ezgi akıyor ilerliyordu Ilúvatar'ın huzurunda. Tutmayan birbirini, uyuşmayan, hem de hiç. Biri, nasıl demeli, derin ve engin ve latif fakat ağır ve güzelliğinin kaynağında çöreklendi tarifsiz bir kederle karışık. Diğeri, ah diğeri, buldu içkin bütünlüğünü. Bağır çağır bir ses, anlamsız, bitimsiz bir tekerrür.
Bir küçücük ahenk belki var belki yok. Duyulan sadece birkaç notaya takılıp kaldı tamtamların patırtılı birliği. Üstelik boğmaya niyetliydi sesinin şiddetiyle diğerini. Fakat öyle görünüyor ki en parlak notaları yutuldu, diğer ezgi tarafından hünerle işlendi. Kendi görkemli dokusuna her biri. Sarsıldı Ilúvatar'ın dehlizleri ve sükunete varan bir sessizliğe doğru tükendi titreme. Ilúvatar doğruldu. Üçüncü kezdi bu ve yüzüne bakmak cesaret isterdi. Her iki kolunu da kaldırdı ve cehennem kuyusundan derin, gök kubbeden yüksek tek ama bir tek tınıda, Ilúvatar'ın gözündeki ışık kadar keskin bir tınıda, müzik sustu, konuştu Ilúvatar sonra ve dedi ki, "Kudretlidir Ainur ve içlerinde en kudretlisidir Melkor ama malumudur herhalde onun ve bütün Ainur'un Ilúvatar'ım ben, söylediğiniz tüm bu ezgileri izah edeceğim sizlere, yalnız onları mı, görebileceğiniz her şeyi ve tüm yapıp ettiklerinizi. Ve sen Melkor, göreceksin ki biricik mesnedi olmadığım hiçbir ezgi çalınıp söylenemez, başka kılınamaz müzik bana rağmen ve onun teşebbüsü kanıtlayacak, tüm şeyler ve biçimler düzeninde benim çalgımın galibiyetini, onun aklına hayaline gelmeyecek mükemmeliyetini. Korku girdi içlerine Ainur'un, kendilerine edilen kelamı idrak etmeden evvel ve utançla doluydu Melkor. Deli bir öfkenin kaynağı olacaktı bu utanç. Lakin azametle doğruldu Ilúvatar ve yürüdü. Ainur için yarattığı bayındır ve bahtiyar topraklardan peşi sıra dizildi Ainur ardından. Ne zaman ki vardılar hiçliğe, şöyle buyurdu Ilúvatar onlara, "İşte sizin müziğiniz!" Ve bir hayalle donattı gözlerini, duyduklarının ardına koyup getirdi gördüklerini. Gördüler, yeni bir dünya sunuluyordu gözlerine ve yükseliyordu hiçliğin orta yerinde. Evet, hiçliğin üzerindeydi temelleri ama taşımıyordu ondan bir parça bile. Baktıkça ve düştükçe hayrete giderek daha da fazla başladı dünya tarihini yaşamaya. Öyle geldi ki Ainur'a yaşıyor ve büyüyordu dünya oracıkta. Bir müddet bıraktı, baksınlar ve dursunlar suskunca. Sonra yeniden söyledi Ilúvatar. Farkına varın müziğinizin. Budur ozanlığınız sizin ve her biriniz duracaksınız burada sakin ve dingin. Gözleriniz önünde var ettiğim bu yerin ortasında ve arasında her birini kendi kurup kondurdu gibi görünen tüm bu şeylerin. Ve sen Melkor, dimağındaki tüm sırlı fikirleri keşfe dalacaksın burada ve kavrayacaksın onların esas bütünün parçalarından ibaret olduklarını ve onun ihtişamından pay aldıklarını.
Ve başkaca çok şey söyledi. Ilúvatar Ainur'a bu defa, kelamının anısıyla ve onun bizzat yarattığı müziğin irfanıyla Ainur öğrendi. Olmuş olanları ve olmakta olanları ve olacak olanları. Birkaç şey kaldı onlara görünmemiş olan. Yine de bazı şeyler vardı. Elbet göremeyecekleri ne bir başlarına ne de birlikte. Ilúvatar kendinden başka kimselere ifşa etmiyordu biriktirdiğini külliyen ve her devirde ortaya çıkacak yeni ve önceden söylenmesi mümkün olmayan şeyler vardı. Çünkü sürüp gitmiyordu geçmişten beri bir yerde. Ve böylece dünyanın hayali görünüp saçıldıkça gözlerinin önünde Ainur düşünmemiş oldukları şeylerin de varlığını fark etti bu hayalin içinde. Ve seyrettiler hayranlıkla. Ilúvatar çocuklarının gelişini ve onlar için hazır edilen ikametgahı ve fark ettiler ki bu meskenin inşasının emeği kendi müziklerinden geliyordu. Göremedi ama onlar ezgilerinin kendi güzelliğinin ötesindeki amacını. Ilúvatar çocuklarına ithaf edileni ise bir başına tasarladı ve geldiler üçüncü ezgiyle. Ve benzemiyordu bu ezgi Ilúvatar'ın başta söylediğine ve Ainur'un hiçbiri kendilerini yapanın bir parçası olmadılar. Bundan dolayı işte gördükleri vakit daha da bir sevdiler onları, kendilerinden başka tuhaf ve özgür varlıkları. Onlar da Ilúvatar'ın zihnini gördüler, taptaze bir biçimde yansıyan ve bir parçacık nail oldular hikmetine. Ainur'a hep gizli tutulan. Şimdi Ilúvatar'ın çocukları elfler ve insanlardı, ilk doğan ve de takipçiler. Ve tüm o deptebeleri arasında dünyanın geniş dehlizleri ve meydanları ve dönüp duran alevleri arasında Ilúvatar sayısız yıldızların orta yerindeki zamanın derinliklerindeki bu yeri seçti, onlara yurt diye.